Trump'ın gündeminde birçok başlık vardı. Çin lideriyle yaptığı telefon görüşmesi, yabancılara karşı vize kararı, Rusya-Ukrayna savaşı ama en dikkat çeken hükümetteki görev süresi sona eren Elon Musk'la ilgili sözleri oldu. Peki neler söyledi? Gelin öğrenelim ayrıntıları. NTV Washington temsilcisi Hüseyin Günay aktaracak bizlere. Hüseyin merhaba. Elbette tüm bu başlıkları merak ediyoruz. Önceki gün Elon Musk hemen görevinden ayrılır ayrılmaz eleştiriler yöneltmişti. Trump'ın nasıl bir yanıtı oldu, o neler söyledi?
Buse selamlar, kolay gelsin. Deyim yerindeyse Donald Trump ve Elon Musk birbirine girdi. Kılıçlar net bir şekilde çekildi. Bundan sonra ikilinin arası asla ama asla düzelmez. Çünkü her ikisinin birbirine söyledikleri diğer tarafın öyle kabul edeceği şeyler değil. Şimdi arkamda Oval Office var. Donald Trump kısa bir süre önce Alman şansölye ile oradaydı. Çok şey konuştu ama manşette Elon Musk var. Donald Trump Elon Musk'a dedi ki beni hayal kırıklığına uğrattı. Önceden iyi bir ilişkimiz vardı. Bundan sonra nasıl olur bilemem dedi. Halbuki Elon Musk beni severdi. Veda töreni düzenledik. Hatta Donald Trump'ın şapkasını da taktı. Ama ayrıldıktan sonra insanlara bir şeyler oluyor, değişebiliyorlar ifadesini kullandı. Ve bundan sonra nasıl bir ilişkimiz olur bilemiyorum dedi. Donald Trump bunları söyledikten sonra da Elon Musk kendi X platformu üzerinden Donald Trump'ın en sevmediği sözü dile getirdi. Donald Trump'a her şeyi söyleyebilirsiniz ama Elon Musk'ın söylediği bu söz onu gerçekten çılgına çevirebilir. Elon Musk dedi ki ben olmasaydım Donald Trump seçimi kazanamazdı. Ben olmasaydım Elon Musk Donald Trump'ın seçimi kazanamayacağını söyledi. Trump buna sessiz kalmayacak. Birkaç saat, belki de birkaç dakika sonra buna yanıt verecektir. Peki ne oldu da Elon Musk bu kadar kızdı ve ikilinin arası açıldı? İki sebebi var. Birincisi şu Buse. Elon Musk biliyorsun elektrikli araç üretiyor. Tesla'lar Elon Musk'ın. Elon Musk Biden döneminde bir yasa çıkmıştı ve elektrikli araç üretimini zorunlu kılan bir yasaydı bu. Donald Trump bunu iptal etti. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde artık elektrikli araç üretme zorunluluğu kalktı. Yani Elon Musk Tesla konusunda ciddi anlamda para kaybedecek. Bu birinci sebep. İkincisi, Donald Trump söyledi kısa bir süre önce, Elon Musk NASA'nın başına kendisine yakın bir kişinin atanmasını istemiş, bir isim de önermiş. Donald Trump da demiş ki bu isim demokrat, biz cumhuriyetçiyiz. Neden bu ismi NASA gibi önemli bir kurumun başına getirelim? Hatırlatmakta fayda var. Elon Musk NASA'dan en fazla ihale alan isim. Kendisinin de SpaceX uzaya insan götüren roketleri var. Bu da Elon Musk'ın en çok kızdığı ikinci nokta olmuş. Şimdi bir tarafta dünyanın en zengin iş insanı, diğer tarafta dünyanın en güçlü siyasi figürü var. Bunların kavgasından kim kazançlı çıkar onu zaman gösterecek. Ama Tesla'nın hisseleri Donald Trump'ın bu konuşmasından sonra %8 oranında düştü bile.